Merhaba arkadaşlar, video geçmeden önce kısa bir bölüyorum. Videonun içinde on tane hesap tanıtacağımı ve bu on hesabın sonunda da en iyi hesaba Royal Pass vereceğimi söylemiştim. Mantık olarak düşündüğümde birazcık kafama yatmadı. Çünkü zaten adamın hesabı çok iyi olacağı için Royal Pass'a ihtiyacı olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki beleşten gelen bir şey herkesin ihtiyacı vardır. Bunu değiştiriyorum. Yine aynı planda gideceğiz. on hesapta bir çekilişle bu sefer vereceğim Royal Pass'ı. elli seviye koleksiyon üstüne de iki kez çekilişe yazılma hakkı vereceğim arkadaşlar. Bana hesaplarınızı tanıttırmak istiyorsanız Instagram ve TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Herkese bol şans. Şimdi videoyu izlemeye geçebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar başlıkta görmüş olduğunuz üzere yeni serimize başlıyoruz. Bilenler vardır aranızda, üç yıl önce takipçilerimin hesaplarını tanıtıyorum diye bir serimiz vardı. Bunu devam ettireceğiz. Şu an kaçıncı bölümde olduğunu bilmiyorum ama biz birinci bölüm olarak başlayacağız. Sizler de bana hesabınızı tanıttırmak istiyorsanız, gerçekten hesabınıza güveniyorsanız, Royal Pass kazanmak istiyorsanız bana TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Fazla uzatmadan hesap tanıtımımıza geçelim. Bu arada hesabınızın çok dolu olması, böyle çok cafcaflı olması önemli değil. Hesabınıza güveniyorsanız Royal Pass almak için şansınızı deneyebilirsiniz. Hesaplarınızı tanıttırabilirsiniz. Buradan ilk başta hemen profile giriyoruz. Profilde bakalım hangi ünvanlara sahip. Hemen buradan giriyorum. Mevcut diyorum ve burada ilk başta zaten destansı gösterişi seçmiş. Bu arkadaşta destansı gösteriş varmış. Onun harici bakalım önemli çok bir şey var mı burada? Önemli çok bir şey göremiyorum. Hemen envanterine girelim bakalım envanteri nasıl. Hemen buradan envanterine tıklıyorum. Zaten girer girmez burada iki tane nihai seti görüyoruz. Dört tane de burada ilk suite'imizi görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir destansı var. İlk başta tek tek bunların üstünden geçmek istiyorum. Burada kutup akıncısı seti varmış nihai set olarak. Arkadaşın üstünde çok bozmak istemiyorum. Burada hayalet kod seti diye bir tane daha nihaimiz varmış. İlk suite olarak da Dravion varmış. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Burada abi bunlar ne değişik garip isimler. Anukura diye bir şey, yanlış okuyabilirim bu arada. Dilim de dönmüyor olabilir çünkü değişik değişik isimler getiriyorlar. Burada yanar döner abi bak dümdüz olacak böyle. Yanar döner X suite'imiz varmış bir yıldız. Burada Firavun'umuz varmış, bu da bir yıldız. Ekstradan da burada işgalci setimiz varmış. Önemli olarak gösterebildiklerim bunlar. Zaten tek tek sizlere de göstereceğim için tek tek böyle üstlerinden geçeyim. Güzel olanları zaten siz şu an görmüş olacaksınız. Burada bayağı bir abi setimiz var. Tek tek üstlerinden geçiyorum. Altlara doğru inelim böyle. Pembe kısımlara girdikten sonra zaten çok altı göstermeye gerek yok. Genelde bunlar sezon ödülleri olduğu için yukarı çıkıyoruz. Bizim için nihai set ve destansı setler önemli. Hemen yukarı çıkalım, arkadaşın şeyini de bozmayalım. Buradan kasklara giriyorum bakalım. Kasklarda bir tane bile destansımız yok. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane de kaskımız varmış. Burada bir tane dikenli kask olsa bence bir tık daha güzel olabilirdi. Hemen şapkalarımıza gelelim. Şapkalarımıza bak. Bir tane de burada kış ışıltısı başlığı nihai setimiz varmış. Burada aşağılara doğru iniyorum hemen. Burada da bayağı bir Kaç tane? on bir, on üç, on dört tane de burada destansımız varmış. Aşağılara iniyorum hemen. Buralara çok bakmaya gerek yok. Hemen buradan gözlüklere girelim. Tek tek böyle aşağılara iniyorum. Buradan direkt maskelerde bakalım nasılmış. Maskelerde de güzel şeyler var bu arada. Tam kombinlik. Abi bıyık olmazsa olmaz. Buradan hemen kıyafetlerine bakalım. Bak projetumuz varmış burada. Projot olmadan kardeşim hiçbir adam T D M oynayamaz diyeyim, anlayın. Burada T D M'lik kombinlerimiz de varmış. Normal kombinlerimiz de varmış. Aşağılara doğru iniyorum. Bu neymiş? Sevimli minik üstü varmış kardeşim. Böyle şeyler sıkıntı, böyle şeyler giydirmeyiz yani. Öyle diyeyim size. Fazla konuşmadan çantalara da bakalım. Abi girer girmez burada bir Firavun çantasını gördüm. Benden ekstra puan sayılır diyeyim, anlayın arkadaşlar. Firavun çantasını çok seviyorum. Bir dikenli kaskımız olsaydı on numara beş yıldız olurdu ama sıkıntı yok. Buradan bir tane Firavunlu çantamız varmış. Kutup prizması çantamız da varmış. Burada ekstradan aa bak maskaranın çantası da varmış kardeşim. Bu hesap dolu. Güzel bir hesap. Bu arada arkadaşlar bu tarz tanıttığım hesapların değerlerini aşağı tahmin etmeyi unutmayın. Siz olsanız bu hesabı kaç paraya alırdınız? Gözüme çarpan güzel şeyleri göstermeye çalışıyorum. Unuttuğum, göstermediğim şeyler varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Süslemelere bakalım. Süslemelerde de bayağı varmış burada. Yaklaşık bir on beş on altı tane var galiba. Buradan hemen pantolonlarımıza girelim. Pantolonlarda da kombinlik şeyler varmış. Burada şehir sakini varsa abi şehir sakini benim için ekstra bir puandır. Bakalım şehir sakini var mı? Yok. Şehir sakini yokmuş. Kombinlik şeyler var. Buradan hemen botlara girelim. Botlar da bizim için çok önemli değil ama kombin yapan T D M'ciler için çok önemli olabiliyor. Hemen böyle aşağılara bakıyorum. Botları da gösterdiğimize göre artık ana konuya gelebiliriz. Silah desenlerimize bakabiliriz abi. Buradan hemen silah desenlerine tıkladım. İlk başta A K M'den başlayacağız. A K M'de iki tane skinimiz varmış. M on altıda bir tane yükseltilebilir. dört tane de normal skinimiz varmış. Hemen Scar'a geliyorum. Bak Scar'da güzel. Bir tane yükseltilebilir. altı tane de normal desenimiz varmış. M dört yüz on altıda yakan kükreme diye bir tane skinimiz varmış. Kaç seviye? beş seviyeymiş. Vuruş efektini de almış galiba. Groza'ya bakalım. Groza'da da bir tane yükseltilebilir. dört tane de normal silah skinimiz varmış. A U G'da bir tane var. Q B S'de yok. M yedide iki tane var. Bir tanesi yükseltilebilir. M K kırk yedide bir tane var. Yükseltilebilir olarak ben direkt yükseltilebilirlere bakacağım bu arada. Üstüne geçtiklerimde zaten siz görüyorsunuz. G otuz altıda yokmuş yükseltilebilir. Hamas'ta yokmuş. A C'ye bakalım. A C'de de yokmuş. Buradan keskin nişancılara giriyoruz. Kar doksan sekizde bir tane varmış. M yirmi dörtte de bir tane var. A V M'de de bir tane var. bin doksan dördümüzde yok. Muhsin'de de bir tane skinimiz varmış. Yükseltilebilir değil. A M R'de de bir tane yükseltilebilir varmış. D S R'de normal bir tane skin var. Hemen buradan S K S'lerde üç tane skinimiz var. V S S'te bir tane yükseltilebilir var. Mini'de bir tane yükseltilebilir silahımız varmış. beş tane de normal skin. M K'da bir tane normal skin. S L R'da iki tane varmış. Q B U'da altı tane varmış skin. M K on ikimizde varmış bir tane skin. Makineli tabancaya geldiğimizde Uzi'mizde varmış bir tane. U M P'mizde varmış bir tane. Vektörümüzde yok. Thompson'da kesin vardır diyecektim ama Thompson'da yok. Sıkıntı yok. Thompson'ımızda yükseltilebilir yok. Bizon'umuzda yok.
M P beşte yok. P doksanımızda yok. Bu arada yükseltilebilir silahları gösteriyorum şu an. Zaten atölyeye girdiğimizde ekstradan görmüş olacağız. Hem de normal silahlarının skinlerinin üstünden geçmiş oluyorum. Buradan pompalılara geliyoruz. Pompalıları da tek tek üstünden geçeyim. S on iki K'da bir tane varmış. D B S'te bir tane varmış. Buradan hepsini geçiyorum. Aa, bunda da varmış. N S iki binde de bir tane yükseltilebilir varmış. M iki yüz kırk dokuzda yok. D P'mizde yok. M G'de bir tane varmış. Hemen buradan giriyoruz tabancalara. Tabancaların skinlerine de tek tek bakalım. Kısa çiftemizde de bir tane varmış. Akrep'te üç tane varmış. Acaba işaret fişeğine skin gelir mi? İlerleyen zamanlarda bence geleceğini düşünüyorum. Yakın dövüşlere bakalım. Palamız varmış burada. Gördüğünüz gibi palamız da böyle şapka şeklinde. Zaten bu yeni geldi. Hemen çarktan çıkartmış arkadaş. Tavaya bakıyorum. Tavamızlar da böyleymiş. Hançerimizde bir tane yükseltilebilir silah var. Şimdi bakalım abi arabalarında nasıl bir desen var. Boğazın kapalısında böyle desen var. Buharlı yarışçı Uaz desenimiz varmış. Açığında pick-up'ımız da yok. Sedanımıza bakalım. Sedanda yükseltilebilir bir tane Dacia'mız varmış. Daha yükseltmemiş. Buradan motosiklete giriyoruz. Motosiklette dört tane varmış. Buradan ekstra da küçük bir tane. Küçük motorda da burada bir tane daha skinimiz varmış. Buggy'lere geliyoruz. Buggy'lerde bak bu skin harbiden güzel. U T V'de de bir tane varmış. Hemen aşağı iniyorum. Teknede yokmuş. Diğer kısmında bir tane köfteci arabamız da varmış. Bir tane de planörde varmış. Bu da çok iyi. Buradan emojilerimize geldiğimizde tek tek emojileri şöyle üstünden geçiyorum. Önemli olanları, destansı olanları zaten siz biliyorsunuz. Ben de tek tek üstünden geçmeye çalışıyorum. En önemlilerinin böyle tek tek gösteriyorum size. Bayağı da emojisi varmış arkadaşın. Emoji kapıştırıyor mu acaba milletle? Hemen burayı geçtiğimize göre paraşütlere girebiliriz. Paraşütlerde Firavun'un bir tane paraşütü varmış. Bu da önemli abi. Bu da güzel. Atlama efektine bakalım. Burada Meridian planörü varmış. Böyle aşağı doğru iniyor. Uçak desenlerimize bakalım tek tek. Uçak desenlerimiz de böyleymiş. Hemen bombalara bakalım. Bomba zaten yükseltilebilir olmazsa şaşarım abi. Burada da o bayağı yükseltilebilir varmış. dört tane de burada yükseltilebilir bombamız varmış. Sislerimiz böyle. Flash bombamız böyle. beş altı tane de burada molotofumuz varmış yükseltilebilir. Burası da çok iyi. Başka buradan ekstradan gösterebileceğim bir şey yok. Hemen bir envanterimize girelim. Burada bakalım parça falan var mı? beş tane küçük parça varmış. üç tane arabası varmış. Kardeşim arabalardan birini bana yolla artık. Başka göstermediğim bir şey atölye var galiba. Hemen oraya bir girelim. Mevcut diyorum hemen. Buradan bakalım. Kış devri V S S'imiz varmış. Buradan tek tek üstlerinden geçiyorum. Burada mama tabancası varmış. Scarlet'de kahramanlık ağı A V M'si varmış. Burada N S iki yüzün bakır gezgin skin'i varmış. Burada yamalı tavşan skinimiz varmış. U M P'nin ruh biçen U M P'si varmış birinci seviye. Burada M dördümüz var abi. Vurma efektini açmış arkadaş. Burada gördüğünüz gibi temel biçimi, özelleştirilmiş efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve vurma efektine kadar açmış. Burada hemen A M R'mize bakalım. Sessiz ruh A M R'si varmış. Burada dikenli şafak M on altımız var. Uzi'mize bakalım. Uzi'mizin de ölüm duyurusunu açmış. Burada hançerimiz bir seviyede kalmış. S on iki K'mız bir seviyede. Kar doksan sekizimiz bir seviye. D B S bir seviye. Arbelet bir seviye. Palamızın gelişmiş suretine kadar açmış. Burada üçüncü Seviyeye kadar M G'yi açmış galiba. M G'yi dört diyecek, onu bekliyor. Mini on dördümüz birinci seviyede. Scar'ımız da ikinci seviye. Gerçekten güzel bir skin bu arada. Bunu da seviyorum. Hemen buradan Groza'ya bakalım. Groza'mız bir seviye. M yirmi dördümüz bir seviye. Burada Midilli'miz varmış. O da üç seviye. M yirmi dördümüz de üç seviye. Bence bu hesabın bana göre şu an gördüğünüz bu nihailer vesaire X suite'lere basmak yerine silahları birazcık yükseltmesi benim için daha önemli olabilirdi. Başka göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Galiba yok. Envanteri gösterdik. Yükseltilebilir silahları gösterdik. Ünvanlarımıza baktık. Ekstradan göstereceğim bir şey yok diye düşünüyorum. Unuttuğum şeyler varsa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Sizler de bana hesaplarınızı tanıttırmak istiyorsanız hemen Instagram, TikTok'tan yazabilirsiniz. Oradan bana ulaşıp hesaplarınızı ister normal ister Q R kodla vesaire verebilirsiniz. Güven konusunda dediğim gibi hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Gidip üç yıl önceki arkadaşlara sorabilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmaz. Sadece video içeriği çıkması için istiyorum sizlerden hesaplarınızı. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Çiğ arkadaşa da teşekkür ederim. Hesabı biraz zor da olsa bana verdiği için. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.